Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ice Cream 3 oynayacağız. 3'ten 2'ye, 2'den 1'e doğru gitmek istedi canım. Evet. Play. Play. Birazcık ses gelebilir arkadaşlar. Kardeşim televizyon izliyor. Geçsem mi geçmesem mi? Bu çocuklar kayıp. Geçiyorum. Zaten bitti video. Şu kapı açılıyor. Kilitli. Arkadaşlar Ice Cream 1'e dikkat etmiştiniz. Oynayanlar vardır. Arkadaşlar onda dondurma kamyonunda gidiyoruz. Bunda herhalde evde oynayacağız. Anahtar var. Bu arada arkadaşlar ilk defa oynuyorum ben bu oyunu. Birkaç kez dikkat etmiştim ilk bölümlerine. Videoları falan. Bir kereliğine ilk bölümünü indirmiştim. Arkadaşlar bu nerenin anahtarı hiç bilmiyorum ki oyunda. Buranın değil. Şu an araştırıyorum. Ben anahtarları hiç bilmiyorum ya. Bakalım. Buranın değil. Buranın büyük ihtimal. Orada arkadaşlar. Aa, ben bu oyunu hiç oynamadım. Ağlıyor muyum? Ne oluyor? Silah ne alaka arkadaşlar? Korkuyorum arkadaşlar, bir dakika. Ne alakaysa bu şu an. Alakasızım. Bu işlerle arkadaşlar. Arkadaşlar birazcık fazla ses gelebilir. Bir dakika, halledeceğim şimdi onu. Özür dilerim arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, devam edelim. Ufak bir şey oldu arkadaşlar, özür dilerim. Dondurma mı verecek ona? Evet. Silahına ne oldu bunun? Arkadaşlar. Geçsem mi? Zaten sonlarına geldik. Çocuk önlemini aldı, ona rağmen bir şeyler oldu ya. Bakın şişkolaştı.
Arkadaşlar şu an çok geçsem mi? Bu arada video bir 30 dakika 40 dakika alabilir. Birisi var burada. Ana. Kimiz acaba? Çok merak ettim. Silah alabiliyor muyum? Alamıyorum. Basıyorum masaya, açmıyor kapıyı. Şifre mi lazım? Arkadaşlar burada kart gibi bir şey arayacağız büyük ihtimal. Ama çocuğa üzüldüm ya. Şipşik oldu. Onun da üstüne arkadaşlar. O şu an götürdüler. Bunda da oyun hiç bilmiyorum. Arıyorum şu an. Ben bir anda o evde sandım. Evde değilmiş ya. Bakayım belki odasında bir şey vardır. Yine mi acaba saklayacağız bilmiyorum. Bence onun odasında bir şey var. Bir dakika ya. Bir şey olmalı ki o kapı açılmıyor. Eve girerse ne yapacağım ya? Girebiliyor mu arkadaşlar? Tuvalete de kart koymak biraz saçma olurdu. Arkadaşlar belki bu videodan sonra Granny gelebilir. Ana. Ben böyle olacağını hiç tahmin etmedim. Haritayı düşürdü. İlk bölümlerde de böyle bir şey olmuştu, hatırladım. Çıksam büyük ihtimal bir şey olmaz. Bunu map'e alayım. Ama bu kapı neden açılmıyor ya? At gitsin bunu ya. Kart mı arıyoruz, ne yapıyoruz? Ya da bir dakika, hayır çık ya. İngilizce de yani.
Bakayım. Ne yazdığını hiç bilmiyorum ki ya. Sen farklı bir arabaya mı? Korkuyorum çıkar diye. Bak. Burada da bir şey yok. Aha. Arkadaşlar silah aldım. Bunu buraya sıkacağız. Tahmin ettim. Ana ne alaka ya? İçim cız etti arkadaşlar çünkü çok korktum. Şimdi oyunu anladım arkadaşlar mantığını. Evle hiç alakamız yok. Ama çok korktum, bunu bilin. Neden böyle oldu? Hızlı hızlı geçeceğim buraları. Ama ya. Ben buna silah sıkmayı düşünüyorum. Bir dakika. Bayılırsa iyi olur ha. Kamyonuna gizli gizli girerim. Ha arkadaşlar bu oyunu bitireceğim sizlerle birlikte. Çünkü ya daha yeni oynamaya başlıyorum. Hayır, kapat kapıyı, kapat. İçeri gir. Evime de girecek halin yok. Eğil buraya. Girer mi? Giriyormuş arkadaşlar. Burada beklesem beni göremez değil mi? Arkadaşlar korkuyorum. Gitmemiş arkadaşlar. Keşke kilitleyebilsem ya. Gider misin amca? Git sen çocuklara dondurmanı sat. Allah kahretsin, Allah kahretsin. Geliyor arkadaşlar. Geliyor, kapattım. Ne oldu lan? Bakayım çocukcağıza. Ay kıyamam. Ölecek çocuk neredeyse. Arkadaşlar korkuyorum ya. De.
Bu map niye burada bu arada? Arkadaşlar birkaç dakikalığına donduracağım videoyu. Bakın. Buralar var. Şimdi arkadaşlar bildiğim kadarıyla yeni yerler çıkmış. Camping yazıyor arkadaşlar. Kamp yeri. Metro istasyonu. Zaten burası şimdi. Bir de arkadaşlar Shopping Center yazıyor. Hiç oynadığım için bilmiyorum şu an. Yani bir de hepsi mi yenilendi hiç bilmiyorum. Şu an Neighborhood yazan İngilizcem kötü olduğu için. Ev arkadaşlar. Videoyu dondurdum bir de. O zaman ben camping'e gideyim. Okey. Seni kurtaracağım. Bir şeyler diyor burada. Bu neymiş? Geçiyorum bunları. Arkadaşlar kalktım ayağa. Şuralarda bir şey var mı? Açarım belki. Keşke silahı da buraya alsaydım ya. Bir dakika, ses geldi. Şu an çok fazla korkuyorum. Devam edelim arkadaşlar. Artık çıkıyorum, Allah ne verdiyse. Allah. Aha orada arkadaşlar. Hemen gitmişken halledelim ne varsa. Zaten yavaş arkadaşlar ya. Bir saatte gelemez o şimdi buraya. Bak şuraya girebilirim mesela. Bunu alırım. Sorun olmadan buradan giderim. Sıkıştım deme ya. Gidebilirsem giderim artık ben de buradan. Heh, şimdi. Bu ne? Attım yere.
Bir işe yarıyor mu? Attım. Ben bunu ne yapacağım? Bir yere mi attım? Ne? Arkadaşlar şu an silah buldum. Ciddi misin?
Tamam aşkım, otur yerine.
Bu burada kalsın. Hatta bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar silah ben yaptım 2 dakikalığına da. Bir anda beni buraya tıkadı arkadaşlar. Silahım da gitti ya. Aa, hatırladım ben burayı. Bir başka bölümlerden buraya geliyor arkadaşlar. Bakın bak şarkı söylüyor. Siz duyabiliyorsunuz şu an. Bakın. Herhalde girdi arkadaşlar. Şu an çok korkuyorum. Açtım. Bakın buradan bir şeyler buluyorduk. Gelecek diye korkuyorum. Bak buralarda bant olması lazım. Ana! Silah var, bir dakika. Benim buraya kırmam lazım, onu silahlayacağım. Arkadaşlar ya. Videoyu kapatmayı düşünüyorum şimdi. Hem Talçın şarjı da az. O zaman yarın arkadaşlar bunun videosunu çekerim. Ben buradan nasıl çıkacağım onu araştırayım. Belki o burayı açarsak açarım ha. Yandan. Sonra videoyu bitiririm. Çünkü korkudan artık arkadaşlar. Baksanıza göremiyorum. Geldi mi? Gelmemiş.
Ben içeri mi girsem? Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Teşekkürler izlediğiniz için. Ve